Selamlar. Son zamanlarda gerçekten büyük bir odak sorunu yaşıyordum. Ne bir şey okuyabiliyorum, ne bir şey izleyebiliyorum. Sürekli ilgim dağılıyordu gerçekten. Ama daha sonra elime bir kitap geçti ve bu kitap benim, e, uzun zamandır kaybettiğim okuma alışkanlığımı da tekrar bana kazandırdı diyebilirim. Michael Ende'nin kaleme aldığı Momo bahsettiğim kitap. Bazı kitaplar var, gerçekten onları okurken bir hikaye takip etmekten çok daha fazlasını yaşarsınız. İşte Momo tam olarak öyle bir kitap. Çocuk kitabı olarak geçiyor ama o kadar derin bir kitap ki yani ben bazı satırları okurken durup böyle düşüncelere bile daldığım oldu. Tekrar tekrar hani bir alıntıyı okursunuz ya, ya bu kitapta bunu çok sık yaşadım diyebilirim. Bu bölümde Momo'nun kim olduğunu, nasıl bir dünyada yaşadığını ve onu özel kılan şeyin ne olduğunu konuşacağız. Eğer siz de modern hayatın koşuşturmacasından yorulduysanız bu kitapta kendinizden çok şey bulabilirsiniz. Momo, büyük bir şehirde terk edilmiş antik bir amfitiyatroda yaşayan küçük bir kız çocuğu. Ne yaşı belli ne de nereden geldiği. Ama Momo'nun çok özel bir yeteneği var. O, dinlemeyi gerçekten bilen biri. Biliyorum, dinlemek ne kadar özel bir yetenek olabilir diye düşünüyorsunuz. Ama şöyle etrafınızdaki insanları bir düşünsenize. Sizi gerçekten dinlediklerine emin misiniz? Ya da siz en son kimi dikkatle dinlediniz? Biraz bunları düşünmenizi istiyorum ben bu podcast'te anlatırken. Şöyle düşünelim. Birileri Momo'nun yanına gidiyor ve sadece anlatıyorlar. Ne söylediklerinin hiçbir önemi yok. Momo sadece susuyor ve onları dinliyor. Ama öyle içten, öyle derinden dinliyor ki insanlar bir anda kendi içlerini duymaya başlıyorlar. Bu noktada kitabın çok sevdiğim bir cümlesini sizinle paylaşmak istiyorum. Momo, insanların ne demek istediğini kelimelerin ötesindeki şeyleri de anlayarak dinlerdi. Bence bu tek cümle bile kitabın ruhunu çok güzel özetliyor. Dinlemek, günümüzde neredeyse kaybettiğimiz bir beceri. Herkes konuşuyor ama kimse kimseyi duymuyor gibi. Momo ise tam tersine. Hiçbir şey söylemeden insanların hayatlarına dokunabiliyor. Ve bu da bizi kitabın merkezindeki o büyük meseleye getiriyor. Zaman. Henüz gri adamlar sahneye çıkmamış olsa da bu ilk bölümlerde hissediyoruz ki yazar bizi zaman kavramı üzerine düşündürtmek istiyor. Zaman nedir? Bizim midir yoksa elimizden kolayca ve usulca alınabilecek bir şey midir? Size sorduğum gibi aslında kendime sordum. Gerçekten dinlenildiğimi en son ne zaman hissettim? Daha da önemlisi, ben birini sadece onun için, sadece var olduğu için en son ne zaman dinledim? Bu soruların cevapları beni bayağı bir derinlere götürdü. Yani gerçekten çocuk kitabından daha fazlası. Momo daha ilk sayfalarda bana çok güçlü bir şey hatırlattı. Bazen birini değiştirmek için büyük laflar etmenize gerek yok. Gerçek, dikkatli bir dinleme yeter. Bir sonraki bölümde kitabın içine gri adamların nasıl girdiğini, zamanın nasıl çalındığını ve insanların bu süreçte neye dönüştüğünü konuşacağız. Ama şimdi birazcık burada duralım istiyorum. İkinci bölüm biraz daha spoilerlı olacak, onu da söyleyeyim. Eğer bu bölümü dinlerken siz de kendi Momo anınızı hatırladıysanız yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın ve biraz yavaşlamayı unutmayın.